İşini çoluk çocuğa bırakmayacaksın senin gibi adamlar dururken. Buna verdik. Yapamadı işte, hali de bu. Çok bir şey istediğimiz de yok biliyor musun? Rambo Cumali ile Yamaç Efendi nerede? Zaten beraber ikisi sürekli. Söylesene. Bir arasana neredelermiş?
Bak, sen bana ne dedin? Kendi imkanlarınla ham madde bul dediniz, değil mi? Bunlar ne? Ham madde. Kim getirdi bunları? Ben getirdim. Ben daha ne yapayım ya?
Kendinizi çok akıllı sanıyorsunuz ya. Bu alemde bir akıllı sizsiniz. Ben aptal halimle geldim, çukuru aldım. Aptal olduğum için ne avradın ne veledin benim avucumun içinde şu an.
Bak Çetin Bey, bu hikayenin kötü adamı sizsiniz. Anladık. Yeleğine bayıldım, bayıldım. Biz de o yollardan geçtik. Ama ve lakin insanın bazen şöyle tahammül sınırları oluyor. Hani böyle bardağı taşıran son damlalar vardır ya, öyle şeyler. İşte o zaman ne bileyim, böyle insanın gözü hiçbir şey görmüyor. Diyor ki insan böyle aşkın ızdırabını. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani daha böyle bir kaderci anlayışa sahip oluyor. Diyor ne olacaksa olsun. İşte insanı o seviyeye getirmemek lazım. O zaman ne oluyor? Ondan alabileceğin verimi alamıyorsun. İşinden, gücünden oluyorsun yani. Değil mi benim babam?
Alem adamsın. Değişik bir karaktersin Vartolu.
Alemimdir, alemimdir. O yüzden iyisi mi? Sen sakın bir daha beni karımla, çocuğumla tehdit etme. Yoksa Bulgarlara mal değil, öpücük verirsin. Artık bahçenize ne kellesi atarlar, oturur hep beraber seyrederiz. Tamam mı? Yani özetle insanın ağzı torba değil, şöyle bir güzel büzesin. O yüzden konuşuyor. İnsan iş yaparken de konuşulanları duyuyor. Ben duydum. Kendi imkanlarınla mal yapacaksın. Bundan hiç kimsenin haberi olmayacak. Sonra da karını çocuğunu alıp gideceksin dedin.
Alacağım. Bu sefer alacağım. Vereceksin.
Hı hı.
Hı hı. Ha. Onun dışında eğer Koçovalıları bulmak, onlara tuzak kurup indirmek istiyorsan bunu tek başına yapacaksın. Arada beni de indirirsin. Kader. Ama onlarla, kardeşlerimle ilgili benim ağzımdan en ufak bir laf alamazsın. Anlaştık. Anlaştık. Ya şş. Bir de şu çocukcağızı bırakın ya. Cumali abi çatılara gözcü yerleştirir. Oradan görmüştür geldiğinizi. Yani hata yapmayan adama bunu yapmayın ki millet size karşı hata yapmaktan korksun. Yine de siz bilirsiniz. Hadi kolay gelsin.
Masum.
İşin yok mu lan senin? Dön işine. Alın bunu. Atın evin önüne. Ha ben işime döneyim o zaman.